Asırlardır birçok aşka ev sahipliği yapmış Anadolu toprakları Ali Cabbar'ın aşkına da kucak açmış, yuva olmuş. Trakya'nın Tekirdağ ilinde yaşayan, babasıyla düğünlere gidip gırnata çalarak geçimini sağlayan genç bir delikanlı olan Ali Cabbar, köyde cömertliği, mertliği, efendiliğiyle tanınmakta. Bir gün babasıyla gittiği bir düğünde genç bir kıza aşık olur, sevdalanır. Bir türlü sevdasına kavuşamaz. Bir akşam babası al gırnatanı oğlum, düğüne gideceğiz diye yanına geldiğinde hiç sorgulamadan gırnatasını alarak düğüne gider. Ali Cabbar düğünde insanları eğlendirmeye devam ederken birden karşısında beyazlar içerisinde sevdiği kadını görür. Ali Cabbar'ın dili tutulur, gönlü tutulur ama bir türlü bu düğüne engel olamaz. O insanları eğlendirir, sevdiği kız başkasıyla evlenir. Bunun üzerine askere gitme kararı alan Ali Cabbar, askere gittikten altı yedi ay sonra şehit olur. Köye şehit haberi gelir. Ali Cabbar'ın sevdası yüreğinde büyük bir yara. Bu yarayla birlikte de mezarda kocaman bir aşk olarak akıllarda kalır. Bu aşkın, bu sevdanın sözleri de günümüze kadar ulaşmış. Bu nasıl derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar.